Günümüzde ilaç kullanımı, özellikle de gereksiz ilaç kullanımı çok yaygın. Tabii ki ilaç kullanımına karşı olan birisi değilim. Ben de bir hekimim ve hastalarıma gerektiği zaman elbette ilaç yazıyorum ve bu ilaçları mutlaka dediğim gibi almalarında sıkı sıkı tembih ediyorum. Ama günümüzde özellikle de yaşlandıkça insanların kullandığı ilaç sayısı çok artıyor. Ve inanıyorum ki bunlar ilaçlardan fayda değil artık zarar görmeye başlıyorlar. Benim gibi düşünen Fransız bilim adamları da bu düşünceden hareketle bir çalışma düzenlemişler. Ve bu çalışmada huzurevinde kalmakta olan 80 yaş ve üzerindeki kişilerde tansiyon ilaçlarını kademe kademe azaltmanın kalp krizi ve felçler üzerinde ne gibi bir etkisi olabileceğini incelemek istemişler. Ve vakaları iki gruba ayırarak bir grubun tansiyon ilaçlarını adım adım azaltırken diğer grup ilaçlarını aynı şekilde devam etmiş. 4 sene sonunda yapılan değerlendirmede tansiyon ilaçları adım adım azaltılanlarda zannedildiği gibi kalp krizi ve felçlerin artmadığı görülmüş. Bu çok önemli. Çünkü bu kişilere bu kadar çok ilaç verilmesinin, tansiyonun daha da aşağı çekilmek istenmesinin altında yatan hakikat kalp krizi ve felçleri azaltmak. Bu araştırma bize bunun böyle olmadığını açık ve net olarak gösteriyor. İkinci önemli sonucu araştırmanın tansiyon ilaçları adım adım azaltılanlarda düşmelerin ve ortostatik hipotansiyonun da daha az olması. Düşme yaşlılarda çok önemli. Çünkü düşen yaşlı kafasını da bir yere çarpabilir ve bunların çoğu gene kan sulandırıcı ilaç kullandığı için bunlarda beyin kanaması ihtimali yüksektir. Aynı şekilde kemik kırıkları, yaşlıların kemikleri daha kırılgandır. Küçük düşmelerde bile özellikle kalça kemiğinde kırıklar çok sık olarak rastlanabilir. Ortostatik hipotansiyon dediğimiz olay ise ayağa kalkıldığı zaman tansiyonun ani olarak düşmesidir. Çünkü ayağa kalkıldığında kan bacaklarda göllenir ve beyin gibi, kalp gibi hayati organlara yeteri kadar kan gidemez. Baş dönmesi, sersemlik, hatta bayılma ve düşmeler görülebilir. Tansiyonları adım adım azaltılanlarda düşme ve ortostatik hipotansiyonun az görülmesi de son derece önemli. Şimdi bu araştırma bize yaşlılarda tansiyon ilaçlarının çok kullanılmasının, tansiyonun daha da aşağı çekilmesinin o kişi için faydalı değil, zararlı olabileceğini gösteriyor. Ben de hastalarım arasında 2 tane, 3 tane, hatta 4 tane tansiyon ilacı kullananlar olduğunu görüyorum, biliyorum.
Yaşlandıkça beyin gibi, kalp gibi hayati organlara damarlar sertleştiği için yeteri kadar kan gönderilemiyor ve vücut da bunu telafi etmek için kan basıncını artırıyor. Yani yaşlandıkça kan basıncının artması vücudun bir telafi mekanizması. Onun için bu çok yüksek sınırları geçmediği zaman tansiyona fazla dokunmamak lazım. Tabii burada kritik nokta çok fazla dediğimiz sınırın ne olduğu. Bu konuda herkesin kabul ettiği genel bir sınır yok. Çok eskiden 16-10'du tansiyon ilacı vermek için sınır ama bence bu sınır yüksek. Benim kanaatim yaşlılarda büyük tansiyonun 13-15, küçük tansiyonun da 9-9,5'tan yüksek olmaması. Ama şunu da hemen altını çizmek isterim ki tansiyon kişisel bir problemdir. Ve birisi için yüksek olan bir sınır öbürü için düşük olabilir, belirtilere ve çeşitli risklere kapı açabilir. Bu bakımdan kişiye göre davranmakta fayda var. İkincisi, ilaçlar arasındaki etkileşimler çok ihmal edilen bir konu. Sadece bizde değil, bu bütün dünya için bir hakikat. Bir ilaçta bir tarafı düzeltirken başka tarafta başka olumsuz etkilere yol açıyor. Ortaya çıkan problemler için yeni ilaçlar devreye giriyor ve böylece insanlar torba torba ilaç içmek durumunda kalıyorlar. Tabii şimdi benim konuşmamı dinleyip de tansiyon ilaçlarınızı kendi kafanıza göre azaltmaya kalkmayın. Tansiyon ilacını doktor verir. Bunun dozunu, süresini, adedini doktor tayin eder. Gerekiyorsa ilacınızı değiştirebilir, dozunu azaltabilir. Ne bileyim 3 tane kullanıyorsanız bunun sayısını 2'ye 1'e indirebilir. Bizde çok gördüğüm bir durum var. O da şu. Yani bir hastaya bir ilaç yazıldığı zaman artık o ilacı hiçbir doktor kesmeye cesaret edemiyor. Mesela bir mide koruyucu veriliyor hastaya diyelim 20 sene önce. Ya öyle hastalar görüyorum. Ya hasta hala hiçbir şikayet olmamasına rağmen, hiç gerekmemesine rağmen 20 seneden beri bu mide koruyucu ilaçları kullanıyor ve bunların ne kadar sağlığımız üzerine riskleri olduğunu defalarca da size anlatmıştım. Tabii ki gerektiği zaman ilaç kullanılmalıdır ama şunu da unutmayın ki gereksiz yere kullanılan ilaçların da sağlığımıza faydası değil, zararları da olabilir. Ama buna karar verecek olan siz değil, aklı başında bir doktordur.